Kitap yazdınız ekonomiyle ilgili, yani kitabını yazdım diyenler de var. Bunu da biliyoruz. Bu arada peki bu Nas suresi hocam bununla
Vallahi kitabını yazmak demek kahvelerde çok kullanılır. Ben bu işin kitabını yazdım. 66 oynarken, ondan sonra okey oynarken, 51 oynarken söylenilen bir tabirdir. Yani kumarhane tabiridir.
<laughs> Hocam peki bu Nas suresi yani derken falan bu arada örtülü faiz geldi.
Bunu yazdım. Bu demek.
Yani bu ondan bağlantısı ne oluyor hocam? Yani yok derken.
He?
Nas suresi var hocam, biliyorsunuz. Nas nasıl uygulayacağız falan dediler.
Evet.
Yani şimdi bu bir de o örtülü bir faiz geldi. Bunun adı ne?
Yani bizim ülkemiz bir kere faiz kolik bir ülkedir. Yöneticilerimiz de faiz sever yöneticilerdir. Faizi çok severler. Almayı çok severler, vermeyi sevmemeleri lazım. Her ne hikmetse devlet yöneticileri hem vermeyi sever hem almayı sever. Nasıl oluyor bu isterseniz? Son 20 yılda ödediğimiz faiz toplamı dolar cinsinden 516 milyar dolar.
Evet.
516 milyar dolar. Tamam mı?
Bu o zaman sonuçta bu krizin faturasını halk ödüyor hocam.
Şimdi
Yani sonuçta
boşver krizin faturasını. Öyle bir yapacaksın ki 516 milyar dolar faiz ödeyeceksin devlet bütçesinden. Ondan sonra da ben faiz haram diyeceksin. Şimdi helalla haram da karıştı yani. Demek ki 516 milyar sınırına kadar ödersen bu helal. Ama 517 olursa haram. Peki bu yıl ödeyecekleri faizi de koyarsak aşağı yukarı 600 milyar dolara yaklaşıyoruz yani. 6'yla başlıyor.
hocam bu arada siz bir
6'yla başlıyor. O zaman 66'ya bağlıyorsun işi, bizim Yozgat'ın tabiriyle 66'ya bağlamak.
hocam siz bir televizyon kanalında ismini söylemeyeyim, bir kanalında Halime'den bahsettiniz.
Hı hı.
Neydi hocam yani bunu bir
Evet, şimdi Halime'yi niye şey yaptım? Aslında bir ironi. Bir ironi yaptım. Şimdi Türkiye'de biraz önce belirttiğim gibi ekonomik göstergelerin tamamı açık. Bütçen açık mı? Devlet bütçeni açık. Öyle diyorlar. Kendilerinin tabiri. Bana göre zarar. Ben açık demiyorum. Ama oradan misal verdim. Ödemeler dengen açık. Bütçen açık.
O kadar çok şey açık ki. Açık kapı ilkesi diye de kooperatifçilikte de bir ilke vardır. Her şey açık. Önden bakıyorsun açık ekonomiye. Arkadan bakıyorsun açık. Alttan bakıyorsun açık. Üstten bakıyorsun açık. Ekonomi striptiz yapıyor. O zaman striptiz İngilizce'de iki kökten oluşur. Birincisi strip, ikincisi tiz. Strip bant demek. Tiz ise sert ses demek. Türkçemize müzik eşliğinde soyunan bayan olarak gelmiş. Her ne kadar erkek şeylerde, striptizcilerde var. O da ayrı bir olay. O zaman bu ülkedeki bu görünümde bir tane şey lazım. Soyunmak için bir müzik lazım. Veya soymak için bir müzik lazım. En uygun müzik nedir? En uygun müzik veya türkü Halime.
Yani
Halime'yi dağa kaçırıyorlar. Irzına geçiyorlar. Ondan sonra türkü yapıyorlar. Halime'yi karanlıkta bastılar. Fistanını gül dalına astılar. Oh oh iyi ki de bastılar. Şıkır şıkır da milletimiz oynuyor. Düğünlerde, diskoteklerde en çok dinlenen parça. Halime.
yani
Yani soyacaklar. Birileri seni soyacak, birileri soyunduracak. Birileri affedersin ırzına geçecek. Sen de şıkır şıkır oynayaraktan şey yapacaksın. İşte bizim halimiz bu. Kim soyuyor? Kim soyuluyor belli. Soyunan kim? Soyan kim? Türkü söyleyen kim? Şıkır şıkır oynayan kim? Yani acınılacak bir durumun biz şıkır şıkır oynayarak kutluyoruz.
hocam siz tam bu noktada özellikle bir şey ifadeniz var. Bir yaptığınız söyleşi de var. Seçmene ilişkin seçmen çok gırgır ya diyorsunuz. Biraz açar mısınız bu gırgır seçmeni?
Evet. Şimdi Türkiye demokrat bir ülke değil mi?
Dinliyorum hocam.
Bizim İstanbul Erkek Lisesi'nde bir hocamız vardı, Sabri Bey. O işte o zaman da Demokrat Parti zamanının son zamanları. Biz hepimize yani hitap ederken demokrat derdi. Tahtaya kaldıracak, gel bakalım demokrat derdi. Yani halbuki o bize demokrat dedi. Biz öyle zannettik. Demokrat Parti'nin propagandasını yapıyor. Halbuki demokrat yani düşünen adamdan geliyor yani demokrat.
Şimdi öyle bir halkımız var ki apartman yönetim kurulu toplantısına gitmez. Apartman yönetim kurulu toplantısına gitmeyen adam evine sahip çıkmayan adamdır. Şimdi biz neyi bekliyoruz? Evine sahip çıkmayan adamlar mahallesine, köyüne, kentine ve ülkesine sahip çıkmasını bekliyoruz. Üyesi olduğu derneğe de gitmez. Derneğe toplantısına. Şayet ama sazlı sözlü, ince şarkılı eğlence varsa, hele bir de yemek ise, hele bir de o yemek memek filan için bir bedel kendisinden teklif talep edilmiyorsa, o kooperatifin toplantısına gitmez. Üyesi olduğu siyasi partiden işte bir şey filan dağıtıyorlarsa koşa koşa gider. Karavana vana vana filan. Bir de cebe cep açtı, diş kirası filan varsa o zaman gider. Ve demokratım der. Yani nasıl bir demokrasi ise bizim insanımız için demokrasi demek ki parsiyel bir demokrasi, periyodik bir demokrasi. Seçimden seçime gidiyor işte kafasına yatana veya cebini doldurana veya kendisine kıyak yapana öyle. O zaman bu gırgır bir seçmen yani.
Evet, yani bir söyleşinizde verdiğiniz bir yanıt vardı. Peki hocam, bizi ne bekliyor? Türkiye'yi ne bekliyor? Ekonomik açıdan değerlendirmelerde bulundunuz. Çok da önemli düşünceleriniz var.
Türkiye'de
Somut, gerçekçi bir yaklaşımla düşüncelerinizi dile getirdiniz. Peki Türkiye'yi ne bekliyor hocam?
Allah Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Hiç umudumuzu kaybetmemize de gerek yok. Biz doların eski parayla 1.500.000 Türk lirası olduğunu da gördük. Demek ki bu kurlar yükseliyormuş, yükseliyormuş filan geç. Yani 6 tane sıfır attın, oldu sana işte 1 lira filan. Ya bir tane daha atarsın artık. Yani bir sıfırın ömrü doldu zaten. Yani 6 tane attık ya. Ondan sonra <laughs> şimdi 7. sıfır olduğu için bir sıfır atabiliriz yani. Atıldı. Türkiye'de yönetim sorunu vardır. Türkiye'deki politikacı bilen adamı istemez. Siyasetin finansörleri de kara para da olsa bilen adamı istemez. Bilen adam çünkü mikroptur. Kafanızı karıştırır. Pisliktir. Onun için ilk fırsatta evvela onu asarlar. Onu keserler. Bilmeyeceksin. Türkiye'de vasıflarınız maalesef sizin karşınıza negatif bir servet olarak. Negatif.
Yani Nisa suresi 58. ayette Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden biri olduğu için bütün Müslümanlar için şeydir, inanılması şart olan ve uygulanması şart olan bir duadır. Niye istemez? Çünkü bilen adam itirazcı olur. Ama siyasetçinin bileni makbul değildir. Bürokraside de bilen makbul değildir. Çünkü başına bilmeyen adamı getirdiğin için onun emrinde çalışanların da bilmezlerden oluşması lazım. Türkiye'de makamlar yükseldikçe ehliyet ve liyakat arayışı azalır. Batı'da tersi. Türkiye'de yeniden yapılanma şarttır. Yeniden yapılanma. Yani yeni bir düzen kurma. Bu düzende kayıtlı ekonomik düzendir. Kayıtlı olacak. Bunu şöyle ifade edeyim. Bir, herkesi ve her kesimi gelir vergisi mükellef yapacağız. Herkesin her çeşit masrafını vergi matrahından indirme hakkı vereceğiz. Türkiye ekonomisi hamiline yazılı değil, nama yazılı olacak. Şimdi Türkiye'de işçi olsun, sanayici olsun, tacir olsun, çiftçi olsun. Bunlar yemezler, içmezler, yatmazlar, kalkmazlar, çoluk çocuklarına bakmazlar. Biz sadece bunların gelirini görürüz, giderini görmeyiz. Gelişmiş ülkelerde ise vatandaş tanımı geliriyle gideriyle vatandaştır. Oradaki sistem geliri de kabul eder, gideri de kabul eder. Bizimki gideri kabul etmeyen bir sistem. Zaten milli gelirimiz var, milli giderimiz yok. Milli gelir dediğin o sene yemezsen, içmezsen, yatmazsan, kalkmazsan adı üstünde zaten gayri safi milli hasıla. Peki arkadaş, her gelirin karşısında bir de ne vardır? Gider vardır. Gidersiz bir ülke. Çünkü sen masrafını kabul etmiyorsun. O zaman masrafını kabul edeceğiz. Gelir vergisi tarifelerinde de çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alalım sloganını terk edeceğiz. Adam çok kazanacaksa sen onun kazancının büyük bir kısmını elinden alacaksan vergi diye, adam niye kazansın? O zaman ne yapacağız? Çok kazanandan da azalacağız. Az kazanandan da azalacağız. Ve vergi sistemimizi dolaylı vergilere, yani namert vergilere, halktan çaktırmadan alınan vergilere göre değil, dolaysız vergilerle.
Bütçemizin gelirlerini büyük bir kısmını dolaysız vergilerle.